altı yüz altıncı hafta. Değerli basın emekçileri, sevgili cumartesi anneleri, siyasi parti yönetici ve S T K temsilcileri. Türkiye'de güvenlik güçleri tarafından gözaltına alındıktan sonra varlığı inkar edilen ve kendilerinden bir daha haber alınamayan insanların aileleri ve insan hakları savunucuları olarak kayıpların bulunması ve faillerin yargılanması talebiyle başlattığımız barışçıl direniş bugün altı yüz altıncı haftasında. Bu haftaki basın açıklamamızda gözaltına alınan ve bir daha haber alınamayan Ahmet Yetişen'in hikayesini paylaşmak istiyoruz. on üç Kasım bin dokuz yüz doksan dört tarihinde saat on dokuz sularında ve, e, yirmi üç, saat yirmi üçte yirmi üç arası sularında askerler, polisler ve köy korucuları Ahmet Yetişen'in evine baskın yaptılar. Ahmet'i orada bulup bulamayan güvenlik güçleri oğlu Hanifi'yi alarak H S ve N G'nin evine gittiler. N G'nin ev-, evinde bulunan Ahmet Yetişen'i de alarak, alarak H S ve N G'nin ev, N G'nin evinde bulunan Ahmet'i